Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, eşiniz evi terk ettikten sonra kaç kere savcılığın yolunu tuttunuz?
Dört sefer savcılığın yolunu tuttum. Birincisi eşim evden kaçtıktan sonra e, kayıp ilanı verdim. Kayıp ilanından sonra Hatay Samandağ'da yol çevirmesine takılıyorlar. İfadesinde kaçtığı kişiyi kesinlikle tanımadığını, hiçbir alakası olmadığını, benimle tartıştığı için, kafa dinlemek için kaçtığını, on beş gün sonra dönüp boşanma davası açacağı şeklinde ifade vermiş. Bundan sonra olaylar devam etti. Kaçtığı kişi bana mesaj attı. Eşinin telefonunu sattım. Bakalım nasıl ulaşacaksın? Senin hakkında çocuk tacizcisi ve diğer kötü şeyler hakkında şikayette bulundu diye söyledi. Bundan sonra olaylar devam etti. Her seferinde savcılığa suç duyurusunda bulundum ama ifadeleri alınıp alınıp bırakıldı. Bu olaylar bir türlü bitmek bilmedi.
Şimdi ya burada normalde e, maaşlı bir personel olarak eşiniz bu iş yerine girdiğinde patronu öyle vaatlerde bulunuyor ki ben sana işte arabada alacağım, kredi borcunu da ödeyeceğim, her şeyini de yapacağım.
Ortaklık teklif etmiş.
Sen benimle çalış, ben senin rütbeni büyüteceğim.
Bir haftalıkken ben de eşime dedim ki yani hiçbir patron bir haftalık bir insana ortaklık teklif etmez. Bunları teklif etmez. Bu işte başka bir sıkıntı var. Bu adamın geçmişini bir araştıralım dedik.
Hı hı.
Bu adamın geçmişini bir araştırdık. Adam sabıka dosyası çok kalabalık bir adam çıktı. İş yerinde onuncu gününde bir taciz olayına şahit oldum. on yedi yaşındaki bir kıza Sedat Gümüş'ün akrabası olan ismi ee, ismini şu an hatırlayamıyorum.
İsim vermek zorunda değilsiniz.
He, kişi aynı zamanda servis şoförlüğünü yapıyor. on yedi yaşındaki kıza ev açmayı, evlilik teklifi yapmış. Ben bu olayı duyunca eşime dedim ki bu iş yerinden kesinlikle çıkacaksın. Burası iyi bir iş yeri değil.
Siz e, eşinize işin mi, e, evlilik mi, biz mi diye sordunuz mu?
Evet, bunu ilerleyen zamanlarda sordum. Çünkü bu çok değişik olaylar, tacizler, hatta taciz edilen bir kızı ellerinden ben aldım, eşine teslim ettim. Sonra hiç tanımadığım bir kişi, senin eşin benim eş, e, karımı e, çalışma bahanesiyle çıkartmış, Sedat'ın yanına evine götürmüş deyince o gün zaten ben iyice kendimden geçtim. Bu iş yerinden kesinlikle çıkıyorsun.
Hı hı.
Kendini kaybediyorsun, sen tanıdığım kadın değilsin artık. Tamamen fikirlerin değişmiş. Ya ben ya iş dedim.
Ben aynen kaçmam, kaçmamın, evden ayrılmamın nedenlerinden biraz konuşmak istiyorum.
Kaçmanızın nedenlerini anlatıyorsunuz.
Çünkü kaç gündür Sedat, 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 Sedat.
Hı hı.
Konu sadece Sedat'tan ibaret değil. Bunu Se- Sedat meselesi Özkan'ın tamamen kafasındaki mesele.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Ama ben o evde üç sene neler yaşadığımı ben biliyorum.
Üç yıl mı?
Şahitler ne diyor?
Evet.
Kendi annem bile diyor.
Özkan Bey bir saniye.
Sor, Sedat'ın yanına girene kadar aşkım.
Benim anam babam benim evime bir kere gelmiş değil.
Evet.
Benim evimde, iki artı bir evimde biz yedi kişi yaşıyorduk. Kayınvalidem çocuğuma bakıyordu. Özkan'ın iki tane çocuğu vardı.
Çocuğum yaz tatili için geldi.
<clears throat> Eylül vardı, biz vardık, Özkan'ın yeğeni, hepimiz aynı evde yaşıyorduk.
Evet.
Sen çağırdın hepsini.
Hı hı. Buyurun. Bir dakika.
Sen çağırdın hepsini. Çocuğum yaz tatili için geldi.
Ve yatak odam dahil bana ait değildi.
Hı hı.
Ben kapıdan çıktığım an Özkan'ın oğlu benim odamdaydı.
Sen yatak odası kullanıyor muydun ki?
Hı hı.
Orası bir yatak odası. Siz de kadınsınız Esra Hanım.
Kaç yaşında çocuklar?
on altı yaşında oğlu.
Hı hı.
Benim rahatsız olduğumu bildik.
Çocuğun ilini söylemek istemiyorum. on beş tatilde geldi çocuk.
Ya konuşabilir miyim artık?
Aynı ilde bile değil.
Yeter.
Aynı ilde bile değil. Yalan konuşma. İftira atma artık.
Benim
Buraya senin asıl geliş amacını ben söyleyeyim mi? Sen buradan Sedat'ın talimatıyla geldin ama
senden kurtulup gitmek başka hiçbir şey değil benim
Özkan.
asıl Sedat'la birlikte
amacım. Ben suçlu olsam buraya
Peki.
çevirdiğiniz
gelmezdim Esra Hanım.
Kalabalık bir
dümenlerin ortaya çıkmaması
Gelmezdim.
evde, şimdi kalabalık bir evde yaşıyordunuz.
için ve Sedat'tan kurtulmak için geldin sen.
Oradan,
Sedat'tan kurtulmak için geldin. Bir
valla onun kararını,
Ben senden kurtulmak istiyorum artık.
şansın daha var. Gelmişken Sedat'ın yanına dönme. Senin son şansın.
e, onun kararını inşallah Ayşegül kendi adına.
Sedat'ın bütün pisliklerini anlat. Neler çevirdiğinizi biz her şeyi biliyoruz.
Ya artık yeter, konuşmak istiyorum.
Özkan Bey bir izin verin.
Ben buraya konuşacağım diye çıktıysam aynen öyle.
Kalabalık aile, evi, oğlunun gelmesi.
Aynen öyle. Hiçbir özelim yoktu.
Hı hı.
Ben bundan rahatsız olduğumu defalarca kez kendisiyle konuştum ama hiçbir çözüme ulaşamadım.
Hı hı.
Benim alerjim olduğu halde iki sene boyunca, iki sene boyunca bir kediyle aynı evde yaşadım.
Ne yaptım? on beş tatile gelmiş olan oğlumu mu kovsaydım evinden?
Benim alerjim olduğu halde.
Hı hı.
İstemediğimi, dışarıda yapma, beslemeleri gerektiğini söylediğim halde, benim hasta olduklarımı bildikleri halde ben kapıdan çıktığım an eve alıyorlardı.
Hı hı.
Ben sabahlara kadar uyuyamıyordum
Hı hı.
O kedinin alınmasına ben karşı çıktım.
kaşınmaktan. Bunlara defalarca kez,
Çocuğun gönlü kırılmasın diye sen izin verdin.
bunları defalarca kez uyardım.
O kedinin alınmasına ben hep karşı çıktım.
Evet.
Defalarca kez söyledim.
Hı hı.
Ama hiçbir çözüme ulaşamadık.
Bu mu yani?
Siz ne zaman nikah masasına oturdunuz?
İki yaşındaki çocuğunu terk etmenin sebebi bu mu?
Nisan ayında.
Bu Nisan'da.
Evet.
Yani iki bin yirmi bir Nisan'da. Siz kaç yıldır berabersiniz?
Aynen öyle.
İki, üç yıldır, iki bin on dokuzdan beri.
Üç yıldır. iki bin on sekiz Eylül'ünden beri.
E abla on sekiz Eylül'den beri bu kadar sıkıntı yaşadığın, bu kadar kalabalık yaşadığın bu ilişkide bir çocuk da dünyaya gelmiş.
Aynen öyle. Evet.
Esra Hanım bu
Yani niye evlendin o zaman?
Ee, beraber
Yani
sıkıntıları son bir ay için söylüyor.
olduktan çok kısa bir süre sonra kızıma hamile kaldığımı öğrendim.
tamam, kızın hamile kaldı da Nisan'da niye evlendin?
Bu sıkıntılarımız üç sene
Şimdi evlilik,
Yani
yoktu. Son bir ayda bunları bahane etti.
nikah başka bir sorumluluk.
Son bir ayda bahane etti.
aynen öyle ama hani ailem tepkiliydi zaten bu olaylardan dolayı bana.
Hı hı.
Hani e, çocuğum nikahsız doğdu, şöyle oldu, böyle oldu diye
Aileni o kadar kötü tanıttın ki bana. Senin için ne çırpınmışlar bu adamlar var ya.
Bir dakika. Hı hı.
tepkililerdi. Ben de onların tepkilerini biraz olsun düşürmek için belki bir şeyler de düzelir, çocuğum daha çok küçük diye nikah yaptım.
Hı hı.
Ama hiçbir şeyin sonu gelmedi.
Ben çocuğu
Hep üzerine
Sorunlar büyüdü.
bekletmemiz, nikah, nikah beklememi istediğim halde beklemedim.
eklendi, hep üzerine eklendi.
Peki Sedat hayatına girmeseydi, bu kişi hayatına girmeseydi.
Yine ayrılmayı düşünürdüm. Neden düşünürdüm biliyor musunuz Esra Hanım? Ben doğuma girdiğim zaman kendisi Öbür eve gitmişti. Çocuklarının olduğu eve.
Yalan.
Benim kardeşim, benim kız kardeşim benim başımda durdu.
Yalan.
Kardeşim beni hani Özkan'ı aradı. Saat bir buçuk ikide. Abi kızın doğdu gel gör istersen artık dedi.
Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Bunları ispatlayabilirim.
İlgisiz ve sorumsuz bir baba mı?
Hepsi yalan.
Evet. Benim çocuğumun bezine varana kadar annem babam alıyordu.
Hı hı.
Dün de söylediğim gibi benim çocuğum bir tane muz için ağlarken evde hiçbir şey eksik edilmezken evde
Gecenin on ikisinde muz diye ağlayan çocuğa muz almadın diye iftira atıyor. Gecenin on ikisinde.
Ha.
evde hiçbir şey eksik edilmezken benim çocuğum bir tane muz diye ağlarken benim anam babam yaptı. Ben anamın babamın hakkını inkar edemem.
Bir dakika, bizim evimizde buzdolabı hiç boş kalmadı. Hiç boş kalmadı.
Benim anam babam yaptı.
Peki şu anda çocuk nerede?
Hiç parasız kalmadık. Yalan konuşma.
Kendisinde. Evet.
Siz kayıp olduğunuz günden beri o çocuk babada kalıyor.
Evet.
Sizin bu çocuk konusunda karşılıklı anlaşmanız ve uzlaşmanız lazım.
O biraz zor görünüyor.
Hayatta
Sizin bu konuda isteğiniz var mı?
Evet.
Nedir isteğiniz?
Alacağım kızımı.
Siz kızınızı almak istiyorsunuz.
Evet.
Özkan Bey'in de bu konudaki tavrı e, nedir
Çünkü daha iki yaşında.
kendi tavrımız,
bilmiyorum. E, anlaşmalı boşanma konusunda size destek olmamızı ister misiniz, uzlaştırmamızı?
çocuğun bütün haklarından vazgeçerse boşanırım.
Hayır.
Zaten boşanacağım. Mahkeme zaten çocuğu bana verecek.
Peki.
Ben çocuğumdan vazgeçmiyorum.
Ama çocuğunu
Gerek.
zararını kabul etmem.
Veremediğim mesajlar da var Esra Hanım. İsterseniz onu sizlere gösterebilirim. Zaten e, hukuki olarak da devam eden hala onlarla ilgili süreçler var.
Peki ama sizden bir ricada bulunacağım. Vallahi söz konusu çocuksa anne baba olmaya devam edeceğiniz için e, kapının yani stüdyoların girişinde bir kafemiz var. Çok güzel. Çayı da kahvesi de şahane. Orada oturup bir noktada karşılıklı uzlaşmanızı, anlaşmalı boşanmak isterseniz biz bu konuda size yardımcı oluruz.
Ben kendisiyle
Kesinlikle
Yolunu
muhatap olmak istemiyorum.
çocuğumun ölüsünün döneceği yere göndermem.
göstereceğim. Peki. Peki anlaşmalı zaten.
Kendi kaderine, kendi kaderi gibi çocuğumun hayatını yönlendirirse izin vermem.
Ben kendisiyle muhatap olmak istemiyorum.
Çocuğu seni Sedat'ın elinden kurtaramadım ama çocuğumu Sedat'ın ve senin elinden kurtaracağım. Hiçbir mahkeme kararını da kabul etmem böyle.